Johnny Trigger başlıyor.
Evet canlar, John Wick çakması efsane bir oyun oynuyoruz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar, John Wick elinde böyle silah olan düşmanları böyle çat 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 temizleyen bir adamdı. Bunun oyununu yapmışlar. Bak görüyor musun dostum? O ara bir oyun yavaşlıyor.
Ve
Bu neye benzetiyorum biliyor musun? Wanted diye bir film vardı. Ona benziyor.
ağır çekimde böyle.
Aynen, o an ağır çekim oluyor. Bak gitgide.
Bunların tabii hiçbiri gerçek olmadığı için canlar.
Tabii ki oyun dostum bu. Pat.
Bak bizim
Bak bak, ters dönerek, takla atarak, şov yaparak gidiyor headshot.
adamımız o kadar güçlü, o kadar kuvvetli, o kadar yetenekli ki bak zıplarken 1, 2, 3
3 adam bile aynı anda. O arada tabii zaman yavaşlıyor bizim için. Yendikten sonra hızlanıyor ama.
hepsini birden sildik süpürdük ya. Elimize su döken yok.
Bu işler bizden sorulur dostum. Bu işler bizden sorulur.
Harikayız.
Uçacağım.
Sen bittin dostum.
Headshot. Bu da headshot.
Şimdi sen.
Güzel, oyun ileride hızlanacaktır biraz daha düşünüyorum.
Bak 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 aşağıda.
Tak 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 sıkabiliyor muyum? Bak. Tak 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 tak.
1, 2. Al seni yediler.
Mermim bitiyormuş ya benim.
Öyle hepsini sıkarsan biter.
Ben tak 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 şov yapacağım o zaman.
Bak 1, 2, 3, 4 şurada şu taraf, şu taraf ne tarafta ya?
Tak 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 tak. Bitti mi? Tamam.
Videoda ne tarafa düşüyor bu?
<laughs> Şu tarafa düşüyor sanırım dostum. Emin değilim. Aa, silah falan değiştirebiliyormuşuz.
Aha boss geliyor.
Ama şu an yok dostum değiştirebileceğim şey. Kıyafet de sanırım yok. İleride değişir diye düşünüyorum.
Bunları geçince boss geliyor.
Dostum headshot yapacağım.
Yapamadın.
Oyun zorlaştı artık, hızlı geçiyor. Ben basit diyordum.
Ama yapamadın.
Bildiğin zorlaştı artık. Bak bak hızlanacak orada, görüyor musun bak.
Hop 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 tamam çok iyi.
Artık biz çözdük dostum bu oyunu. Johnny Wick geliyor. Johnny Trigger.
Bak burayı hadi öbürü sıkacak.
Bak dönerken de onları indireceğim dostum bak.
Şimdi
Ta ta.
atak.
<laughs> Bak yeni bir silah artık alabiliyorum.
Oo.
Paramız var mı? Yok.
Alamıyoruz o zaman.
Paramız artık yok. Kapat dostum dükkanı, gösterme, paramız yok.
Tamam. Hoşça kal. Bizim paramız yok.
İleride biz bir iki bölüm sonra görüşürüz. Boss.
Ay şimdi en küçüğü kaçtı? Kaç liraydı?
Boss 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 fight. 250 mi?
Düş, düş.
Tek hamle dostum, headshot.
Hala yaşıyor.
Bak bir daha geliyorum, bir daha geliyorum.
Ama yeter, 9 canlı mısın? Mermi kalmadı.
Tüm mermileri yani dostum, bu nedir ya? Nereden geldin sen?
<laughs> Nereden çıktı sen?
<laughs> Canlar artık paramız yeteri kadar oluştu diye düşünüyorum.
O zaman dükkana gidebiliriz.
Geliyor mu? Sakın siz John Wick'i görmedi.
Wow. Wow.
Siz beni görene kadar ben gelir geçerim dostum yanınızdan. Haberiniz bile olmaz.
Yani telefon mu var orada?
Rüzgar gibi geldi geçti dersiniz. Bak çat çat.
Çat.
Hiç mermileri boşa harcamadan hallediyoruz bölümleri.
Evet bizim seyyar dükkanımız neredesin?
Seyyar dükkan gelir birazdan dostum. Yeteri kadar paramız olsun gelecek diye düşünüyorum. Bak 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 ne yapacağım ama görüyor musun?
Oo, şey var, TNT var.
Artık öyle mermi harcamıyorum. Merminin tanesi çok pahalı dostum.
<laughs> Telefon çalıyor. Bir de telefona baksan hep arıyorlar.
Telefon değil o, checkpoint.
Hadi ya. <laughs> Ben de telefon çalıyor diyorum.
Bak görüyor musun? Üçünü de headshot ama dediğim gibi şuna yapsaymışım tek hamlede giden, boşa mermi harcadık ya. Bir sonraki düşmanlara mermi kalmadı.
Biraz önce bak biraz önce mermi harcamıyorum diyordu.
<laughs> Ama onu göremedim. Orada patlayıcı olduğunu göremedim. Bak direkt patlayıcıya dostum.
Mermimiz yok. Hah geldi.
Var var dostum, hiç merak etme.
Şimdi geldi. Bize de patlamaz değil mi?
Hayır, bu işler bizde. Bak burada checkpoint alıyorum dostum.
Böyle sanki telefon çalıyorcasına tırıt diye ses duyunca ben.
Hayır, checkpoint alıyorum. Buf. Aa, biz bu işleri çözdük ya dostum. Biz bu işlerde iyiyiz yani.
Harikayız ya.
Şu seyyar dükkan nerede?
Çat çat. Ah.
O seyyar dükkan da artık gelebilir.
Şura değil miydi?
O seyyar tuvalet.
Ha.
Şimdi canlar bir dakika, sakin sakin.
<laughs> Dışk, dışk, dışk.
Bak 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 bak, ne yapıyorsunuz siz burada? Benim geçtiğim bile anlamıyorsunuz Allah'tan. Tellere mellere tutulmuşlar.
Elma armut gibi düşünüyor. Evet, elma armut gibi düşürüyoruz sizi. Wow. Çok iyiydin dostum.
Der demez kaçırdım biliyor musun orada?
Evet geldik dostum. Vay.
<laughs> Bize para.
Ne vereceksin?
Tamam, onları açmayın, para. Şu an dükkan seyyar dükkan sen değil misin?
50 mi?
Ve
Ya bize şey versene ya.
ha, bu seyyar dükkan değilmiş, bu seyyar hediyeciymiş.
Hediyeci.
Hediyeci gelmiş.
<laughs> Hediyeci geldi anım.
Bu işler bizden sorulur ya. John Wick edasıyla.
Lili.
Hey bir dakika, seni kurtaracağım dostum, merak etme.
Yardım edin. Ona niye sıkıyorsun?
Onu kurtaracaktık değil mi? Unuttum ben. John Wick gibi her yere her yere her yere. Gördüm, nişan almam yeterli dostum.
Hep diyor. Niye sıkıyorsun?
Nişan aldığı zaman indiriyorum. Tamam, nişan aldığım anda indiriyorum. Seni kurtar.
Kaç.
Arkama takıl, gel buraya dostum. Come on.
Gel dedin gitti. Ortada yok artık.
O kadar hızlı kaçtık o topuk biz göremedik bile. Öyle bir topuk.
Aynen. <laughs>
Tamam, seni kurtaracağım, merak etme dostum. Bak bunlara çat çat.
Oradan kaçtın, bunlara mı yakalandın?
Bunlara headshot dostum. Kaçabilirsin, gidebilirsin. Şu benzin bidonuna.
Bak. Patlat.
Oo.
Oo, çok iyi.
Aslında bir taşla vurdum biliyor musun onu? Yani bir mermiyle.
Taşla. <laughs>
Gel dostum hadi artık gelmesi lazım. Şu.
Ya evet bence de seyyarcığım. Dışk. Hop dışk.
Güzel dostum ama var ya ucu ucuna denk getiriyorum yani.
Bu hep diyen kaçıyor, sonra gidiyor, kaçarken al.
İnce çizgilerle. Ama ben şeyi patlatacaktım. Boşa mermi harcamayayım diye öyle yapmıştım.
O zaman ileriye nişan al.
Nişan alamıyorum. Nişanı kendisi alıyor dostum.
Hadi ya, gördüğü zaman kendime ateş ediyor.
Kendisi yok hayır, ben ateş ediyorum. <laughs> O kadar da nişanı kendisi alsa, kendi hareket etse benim hiçbir hükmüm kalmaz, biz izliyor olurduk sadece.
Yani aynen, neden biz oyun oynuyor olalım ki?
Yani kaçabilirsin dostum artık. Headshot yaptık, merak etme.
Aa burada ne var? İçecek bir şey var.
Uçacağız.
E niye almadın içeceği?
Bak ne yapacağım biliyor musun? Bak döner.
Hani eli armut topluyor dedikleri var ya, bunlar böyle bekliyorlar geçmiyor.
Bakıyorlar ama dostum göremiyor. O an yani dünya bizim için o an yavaşlıyor. Onlar için çok hızlı. Ne oluyor, kuş mu geçti falan yapıyorlar böyle.
Bak biraz sonra boss gelecek.
Boss'u rahat bir şekilde yeneriz canlar. Bu işler bizden sorulur diyorum ya, bu işler uçan.
Uçan balonlu.
Sizin balonunuzu patlatırım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Balonunuz patladıktan sonra ekstra bir şey yapmama gerek yok. Seyyarcı abi geldi.
Ay.
10K 250. 250 artık yapacak şey 10K'mız yok zaten.
Honka nasıl yapalım?
Tamam. Ya bir anda 10K yapmamız imkansız dostum. Seyyarcı canlar, boss'a kadar geldik. Güzel ilerledik bence. Boss'a denk getirmem lazım.
Hey boss. Gözü görükmeyen boss.
Oo güzel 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 dostum. Headshot yaptığımız sürece hızlı gidiyor canı.
Kaç.
Ay ıskaladım ya. Bir tane ıskalar ıskalamaz gitti hemen.
O bizi bir kere vursa canımız gidiyor bizim.
Çift atış yapabiliyorum.
Evet çok. Bizim daha canımız var mı? Pardon.
Tamam yendik dostum. Bilmiyorum yani, emin değilim. Az daha gidiyoruz sandım. Nefessiz bir oyundu.
Orada bir kısa bir sessizlik oldu.
Ay kısa bir sessizlik çünkü heyecan yaptım dostum. Bak uçan adam. Siz John Wick'le karşılaşmadınız ya bak.
Biz oyuncu aile John Wick.
Senin ben şeyle uğraşmam ya. Balonunu patlatırım. Bedeninle uğraşamam.
<laughs> Sen kimsin? Kimsin sen?
Yani.
Çık dışarı çık.
Balonunu patlatmam yeterli yani dostum. Balonu patlattığım zaman gidiyorsun orada yani. Devam ediyoruz canlar. İkinci bölümdeyiz. Yani ikinci sezonun ikinci bölümündeyiz.
Ayağın kayabilir diyor.
Bak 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 bak. Aha!
Düşük düşük.
Gördün mü hareketi ya?
Wow.
Tam John Wick'lik hareketler bunlar. Sektiriyorum mermiyi dostum.
Evet. Oh. Dön vur. Oh.
Ya bu işler bizden sorulur dostum ya. Ne sürprizci. Hoş geldin.
Çevir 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 çevir. Wow.
Fena değil, olsun. Olur.
Ama bizim bundan yok.
Alabiliyor muyuz?
Elmasımız olsaydı verirdi belki.
Artık silahın tipini değiştirmişiz dostum. Biz bildiğin silah kostümü açmışız.
Tamam çok güzel. Tamam harika.
Fena değiliz. Artık pembiş bir silahımız var. Siz pembiş John Wick ile karşılaştınız mı hiç?
Hop.
Senin balonunu patlatırım.
Dönüşe bak ya. Şöyle arkamızdan, önümüzden, sağımızdan, solumuzdan sıkıyoruz.
<laughs>
Al.
Gaza geldim. Seri atış yapayım dedim. Şey bitti. Mermi bitti.
Al işte al.
Ama bak seri atış çok güzel oluyor dostum bak.
Ama yani gitmiş adama bir daha neden sıkıyorsun?
Bak görüyor musun? Sektiriyorum ama duvarlardan falan yani.
Ayaklarınız kayabilir. Dikkatli olun, yeni sildik burayı diyorlar.
John Wick'in şey oyununu yapmışlar. Çöp adam oyununu yapmışlar.
Çok iyi bence. Çok güzel olmuş.
Hem bayıldım dostum.
Gayet de eğlenceli.
Güzel, görüşürüz.
Dön ve vur.
Güle güle.
Dön ve vur.
Hoşça kal. <laughs>
Buradan sonra ne yaparsan kendi bilirsin artık.
Bence de dostum, görüşürüz, hoşça kal diye gönderdik resmen.
Aa, seni buraya kim attı aşağı? Aşağı seni kim indirdi?
Az daha vuramıyordum onu biliyor. Vuramadım. Vuramıyordum onu diyecektim, vuramadım dostum. Bura zorlaştı, çok seri gidiyor bak.
Kalbim.
Bak çok seri gidecek bak.
Ah kalbim.
Bak şura çok seri gidiyor.
Ben senden çok çek.
Bu oyun ileriki bölümler efsane zor olur biliyor musun? Yani şu an bile çok zor hale geldi dostum.
Bence sen yaparsın ya.
Aç yeni bir şey.
Wow.
Para yani.
Ya hep de para açıyorsun ya. Hiç yeni bir şey gelmiyor.
Silah olsa daha çok sevinirdik. Gönder dostum. Bence güzel gittik. Bu bölümü de güzel alnımızın akıyla çevirirsek, düşmanlardan kurtulursak dostum.
Aşağısı.
Güzel bir mermimizi boşa harcadık.
Headshot.
Güzel.
Aşağısı. Bak sen ne ara geliyorsun ya?
Sen kimsin orada? Sen ne yapıyorsun orada?
Nereden düştün sen? <laughs>
Bu iş bizden sorulur dostum.
Oo, işte bittin.
<laughs> Canlar efsaneydi oyun.
Bitti mi?
Bilmiyorum. Hadi bir bölüm daha oynayalım ya. Benim çok hoşuma gitti.
Bana bakarsan bitti mi yani? Bu kadar mıydı?
Oyun efsane güzeldi dostum. Bak burada çift atış yapacağım.
Vay, saklanmışlar.
Sen git, çift atış yapacağım onlara bak.
Yukarıdaki.
Top. Top.
Bu çok çift atış gibi olmadı. Bekledim biraz.
Ama mermi boşa harcamak istemiyorum. Son adama tüm mermilerimi harcayacağım.
Biraz beklesin. Düş.
Bak gördün mü hareketi? Çok iyi hareket değil mi ama?
El vur.
Sıkamıyorum da. <laughs>
Artık onu çok çok sıkmalıydın.
Canlar fena bir oyun değildi. Dediğim gibi biz beğendik. Bu tarz oyunları veya bu oyunun devamını daha sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.